Muhtemelen on bir yaşındaydım. Babam büyük bir futbol hayranıydı ve sürekli canlı maçları izlerdik. Annem bir süre büyük anneme kalmaya gitmişti. Babamla birlikte hafta sonumuzu nasıl geçireceğimizi planlıyorduk. Babam futbol maçına gitmemizi önerdi. Arabaya bindik ve dolup taşan stadyuma gittik. Ülkenin dört bir yanından taraftarlar favori takımlarını desteklemeye gelmişti. Benim ilk futbol maçım olduğu için heyecanlıydım. Riley tatlım, sen burada kal, ben patlamış mısır almaya gideceğim. Tamam baba. Koridorda durdum ve insanların içeri girmesini izledim. Beş dakika içinde stadyum doldu ve maç başladı. Koltuklarımız çok güzel yerdeydi. Maçın tadını sonuna kadar çıkartabilirdik. Ama bu kadar çok insanın takımları için tezahürat yapıp çığlık attığını görünce bunaldım. Bir kutu dolusu patlamış mısır yemiştim ve kola içmiştim. Midemde bir karıncalanma hissetmeye başladım ve tuvaletim geldi. Baba, baba, tuvalete gitmem gerek. Aa, yarıya kadar bekleyemez misin evlat? Aa, kendi başıma gidebilirim hemen köşeyi dönünce. Emin misin? Evet baba. İyi o zaman bana söz ver. Ortalıkta dolaşmayacaksın. Doğruca tuvalete gideceksin ve sonra buraya geri döneceksin. Tamam baba, uzun sürmeyecek. Oturduğum yerden kalktım ve koridora gittim. Herkes maça dalmıştı. O yüzden koridor boştu. Gittikçe insan sesleri azalmaya başladı. Hatta o kadar sessizdi ki kendi ayak seslerimi duyabiliyordum. Tuvaletten içeri girmek üzereydim ki arkamda bir kadın sesi duydum. Riley! Geri döndüm ve şaşırtıcı bir şekilde annemin koridorun sonunda durduğunu gördüm. Anne, sen misin? Koridorun ışığı deli gibi titriyordu. O kişinin bir kadın olduğunu anlayabilsem bile onu hala göremiyordum. Annem stadyumdan kilometrelerce uzaktaydı. Bu durum kafamı daha da karıştırdı. Beni takip et Riley. Ama anne, buraya nasıl geldin? Gelecek haftaya kadar dönmeyeceğini söylemiştin. Sürpriz yapmak istedim. Seni tuvalete götürmeme izin ver.